İnşaat. İnşaat işi.
Zaten inşaat olur para zaten.
O zaten sürekli orası inşaat işi. Mehmet'in işi inşaat. Ya basamak. Basamaklar, şu balkonların üstüne oturuyormuş, şu mermerler, bak şuraların mermerleri.
Şimdi bir de
Koca bir
şimdi bir de mermer pahalı ya, granit pahalı şimdi.
ha.
Granit uçtu gitti.
Selam aleyküm. Karaman'dan yurtlarından bile geliyor. Karaman yurtlarından bile geliyor. Ha, evet. Ayşe yenge ne yapsın, iyi. Bel fıtığı yapıyor Konya'da. Kimmiş o adam? Nasıl yapıyorum?
Türkiye'de benim.
Bekar mı Mehmet?
Alo.
Yok, evli Mehmet.
Ne yapıyorsun? Müsait misin? Şey, Sümeyye ulaşamıyor. Çarşıda falan mı?
Bekar mı Mehmet?
Ne yapar?
Yaşam ne öreceğiz Mehmet'i?
Şey mi?
Şşt, alo, sen benim burada duruyorsun. Başka yere. Evli evli.
Hı, hayır da cevap vermiyordu, o yüzden merak ettim. Allah. Tamam bakayım o zaman, haydi.
Gülten Maviş, canlar. Şu hadi bir gönlünüzden ne kopuyorsa onu gönderin hadi.
Valla rahatsızı biraz yatıyordu diyor.
Ya uyurdur diyor.
Yok ya, uyus, uyusa da zaten öğlene kadar uyudu hadi.
Gece uyumadı.
İyiyim arkadaşlar, sağ olun. Hadi canlar şuraya bir ne gönlünüzden